Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Play kodumuzu girerken bizden form doldurmamızı istiyorlar. Daha fazla bilgiye ihtiyacımız var. Form doldurmamızı istiyorlar. Arkadaşlar ben de e, form istemişti. Formu doldurdum. Fişleri falan yolladım. Fişler bana ait olmasına rağmen incelemeyi reddettiler. Yani kodumu kullanmama izin vermediler. Bazı arkadaşlar da e, yazmışlar işte internete falan. Böyle bir şey çıkıyor, nasıl yapabiliriz? Benim şimdi dediklerimi yaptığınız sürece arkadaşlar yüzde yüz bir şekilde Play kodunuzu kullanabileceksiniz. Arkadaşlar şimdi Play Store'ya giriş yapalım. Sağ üstte profilimiz var. Oraya tıkladık. Ondan sonra bize Google hesabınızı yönetin. Oraya tıklıyoruz. Ardından bizi böyle bir sayfaya atıyor arkadaşlar. Bizim buradan seçeceğimiz güvenlik ve oturum açma. Buraya tıkladık arkadaşlar. Sonra şöyle bir sayfa karşılıyor bizi arkadaşlar. İlk başta yapacağımız şey iki adımlı doğrulama. Arkadaşlar buraya basıyoruz. Bunu aktif ediyoruz arkadaşlar. Ardından iki adımlama doğrulamayı yaptıktan sonra geçiş anahtarları ve güvenlik anahtarları diyor, diyor arkadaşlar. Ben de gördüğünüz gibi iki geçiş anahtarı var. Arkadaşlar bu önceden ben baktığımda yani ikiden de fazlaydı. Ya bilmiyorum neden olmuş. Arkadaşlar bunu bir veya iki yapmanız lazım. Ben bire düşürmeye denedim de ikide kaldı, yani ikincisi bir şekilde gitmiyor. Ama eğer siz de bire kadar düşürebiliyorsanız bire düşürün arkadaşlar. Bunu nasıl yapacağız onu göstereceğim şimdi. Arkadaşlar oraya bastıktan sonra bizi şöyle bir sayfa karşılayacak. Geçiş anahtarları diye. Arkadaşlar gördüğünüz gibi benim altta telefonum yazıyor. Bir üstte var, bir de altında var. İki tane toplam arkadaşlar. Sağda da gördüğünüz gibi ok işaretleri var. Eğer sizde birden fazlaysa veya ikiden fazlaysa o ok işaretlerine tıklıyoruz arkadaşlar. Ardından oturumu kapat. Oraya tıklıyoruz arkadaşlar. Oradaki tek tek eğer ikiden veya birden fazlaysa ok işaretlerine tıklayıp oturumları kapatıyoruz oradan. Ondan sonra arkadaşlar geri geldik. Google istemi diyor arkadaşlar. Buraya tıklayalım. Burada da bir cihaz olması lazım arkadaşlar.
Gördüğünüz gibi Google istemleri diyor arkadaşlar. Burada da eğer birden fazla telefon gözüküyorsa cihazları yönet diyerek oradaki oturumları kapatalım. Bir tane kaldığından emin olalım arkadaşlar. Sonra tekrar gelelim arkadaşlar. Burası değil. Heh, buradaydık. Sonra iki adımla doğrulamanı etkinleştirdiği telefonlar. Arkadaşlar buraya telefon numaramızı giriyoruz. Güvenlik açısından arkadaşlar. Yani ben de bunları yapmadığım için olmamıştı. Yani paramı vermediler. Kullanamadım kodumu. Bunlar önemli. Ondan sonra arkadaşlar iki adım doğrulama etkinleştirdiği telefonlar dedik. Onun altında da bir telefon daha istiyor. Kurtarma telefonu yanlış hatırlamıyorsam. Oraya da numaramızı giriyoruz. Onun altında da arkadaşlar kurtarma telefonunu girdikten sonra kurtarma e-postası isteyecek. Kurtarma telefonunun altında kurtarma e-postası. yüzde yüz girelim arkadaşlar. Oraya da ee, bu hesabınızı değil farklı bir hesap gireceksiniz arkadaşlar. Yedek hesap gibi kendinize öyle yapabilirsiniz. Sonrasında arkadaşlar artık kodumuzu gireceğiz. Kodumuzu girelim arkadaşlar. Bizden form göndermemizi isteyecekler. Bu formu dediği yere tıklıyoruz. Sonra bizi şöyle bir yer bekleyecek arkadaşlar. Buraya belgeyi şimdi yükleyin diyor. Buraya arkadaşlar fişimizi yollayacağız. Galeriye yollayacak bizi. Oradan fişimizi seçelim. Fotoğrafını çektiğimiz fişin. Sonra şöyle bir yer. Aşağı doğru kaydırdığımızda hediye kartınızı satın aldığınız mağazanın adı. Buraya mağazamızın adını giriyoruz. Ardından hediye kartını kullanma kodu. Arkadaşlar buraya da Play Store'ya girdiğimiz kodumuz var. Onu buraya yazıyoruz. Ardından hediye kartınızı satın alındığı şehir. Arkadaşlar buraya da örnek veriyorum. İstanbul'dan satın aldıysan İstanbul, Eskişehir'den aldıysan Eskişehir diyerek kodu formumuzu gönderiyoruz. Arkadaşlar bize
İlk iki gün içerisinde Gmail'den mesaj gelecek. Diyecek ki hediye kartınızı kullanabilirsiniz diye.
en son unutmadan şunu da söyleyeyim. Buraya arkadaşlar Google hesabımı bul yazalım. Aşağı indirelim. Mevcut hesapları kontrol etme arkadaşlar.
Kullanıcı adınızı kurtarmaya da tıklayalım. Sonra bizi böyle bir sayfa bekliyor arkadaşlar. Burada ne yapacağız? Burada eğer telefon numaramız birden fazla Gmail hesabına kayıtlıysa onları kaldıracağız arkadaşlar. Bu da önemli bir güvenlik işidir. Bunları yapalım arkadaşlar. Yani kodun bizim bize ait olduğunu gösterelim. Buraya arkadaşlar telefon numaramızı girelim. İleri diyoruz. Ardından adımızı soyadımızı istiyorlar. Adını soyadını giriyorsun. Sonra doğrulama kodu geliyor arkadaşlar. Doğrulama kodunu mesajlardan gelen kodu yazıyorsun oraya. Sonra ilerle diyorsun. Orada arkadaşlar birkaç tane hesap çıkabilir. Eğer o hesaplara erişebiliyorsanız onları giriş yapın, o hesaplara bakın. Oraya telefon numaranız bağlı mı değil mi? Yani şu an mesela şu işlem hangi hesaptan yaptık mesela arkadaşlar. Sadece o hesaba bağlı olsun telefon numaramız. Arkadaşlar ee, bugünlük böyleydi arkadaşlar. Lütfen kanalıma like atıp abone olursanız sevinirim. Bu benim ilk videom. İnşallah sorunuz çözülür arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.